Kadın doğumcu olarak ben günlük ped kullanılmasını süreyen bir şekilde önermiyorum. E, günlük ped kullanırken e, kadınlarımız e, bir takım e, hatalar da yapabilmekte. E, günlük ped e, aynı ortamda e, zaman geçtikçe nemli bir ortam sağlamakta ve e, bu da e, kadın vajina sağlığını, pH'sını olumsuz yönde etkilemekte e, ve vajinal akıntı miktarını daha da fazla arttırmakta. E, günlük ped e, bazı durumlarda da kullanılabiliyor. Bazı durumlarda hayat kurtarıcı olabiliyor. Özellikle adetin azaldığı, e, çok az olduğu son günlerde e, tercih edilebilir. Ama rutin olarak e, her gün kullanılmasını önermiyoruz. Herkese sağlıklı günler dileriz.